Rezum yeni bir teknoloji. Prostat büyümesi, kanseri demiyorum. Prostat büyümesi tedavisinde kullanılan en son teknoloji. Gerçekten bir çığır açma niteliğinde diyebiliriz. Çünkü diğer bütün prostat ameliyatlarında başa gelen meninin geri kaçması ki bu %100 bütün ameliyatlarda böyle olacak. Ereksiyonun kaybı küçük de olsa %3-5 de olsa hastalar ameliyattan sonra ereksiyonların azaldığını söylerler. Ve küçük oranda da olsa yani %5 oranında da olsa idrar kaçırma, bir daha idrarını tutamama gibi risklerin hiçbiri ya istenmeyen etkilerin hiçbiri rezumden sonra olmuyor. Bir avantaj da bütün bu demin saydığım rezum dışındaki teknikler prostatın büyüklüğüne göre 1 saatten 4 saate kadar sürebiliyor. Rezum 10 dakikada bitiyor. Rezumün yani bilinen 4 tane avantajını son bir özetliyorum size. Çok kısa sürmesi, hatta bazı hastalarda lokal anestezide yapılabilmesi, meninin genç hasta grubu için bu özellikle önemli. Meninin geriye asla kaçmaması, idrar kaçırma riskinin sıfır olması, ereksiyon kaybının, ereksiyonun azalma riskinin sıfır olması.